Yerli ve milli silahlı insansız hava aracı Aksungur yine milli imkanlarla üretilen motorla bir kez daha havalandı. Alçaktan gösteri uçuşu gerçekleştiren Aksungur vatandaşlardan yoğun ilgi gördü.
Yerli motor T İ P D yüz yetmiş ile havalanan Aksungur İHA alçaktan gösteri uçuşu gerçekleştirdi. O anlara vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. TUSAŞ tarafından yerli ve milli olarak geliştirilen Aksungur İHA özellikleriyle göğsümüzü kabartıyor. Aksungur, Eskişehir'de üretilen yerli ve milli turbo dizel havacılık motoru T İ P D yüz yetmiş ile uçuşlarına devam ediyor. Geçtiğimiz aylarda T İ P D yüz yetmiş ile havalanan Aksungur otuz beş saatlik uçuşla rekor kırmıştı. Bu kez de Eskişehir T İ yerleşkesinden havalanan Aksungur alçaktan gösteri uçuşu yaptı. Görenleri gururlandıran Türk havacılık sektörü için bir mihenk taşı olan ve kendisi gibi yerli üretim olan T İ P D yüz yetmiş motoruyla havalanan Aksungur, vatandaşların cep telefonu kameralarıyla kaydedildi. Yerli ve milli silahlı insansız hava aracı Aksungur, Ege ve Akdeniz'de kuş uçurtmuyor. Ayrıca teröre karşı yürütülen yurt içi ve sınır ötesi operasyonlarda kullanılıyor. MİT ve Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından kullanılan Aksungur SİHA önemli başarılara imza atıyor. Aksungur'un iki tane çift motorlu pervanesi bulunuyor. Aksungur SİHA yirmi dört metre kanat uzunluğuna sahip. Bu kanatlarda silah taşıma potları bulunuyor. Aksungur'da tamamen yerli silah sistemleri yer alıyor. Aksungur SİHA'lar elli saatten fazla havada kalabiliyor.